Need a beat to give this tune.
Bugün evlenemiyorum.
Neyse neyse. Evet.
Bugün Cadılar Bayramı'na hazırlanıyoruz.
Evet, gelin olmuş gidiyorsun. De bu, bu hikayede bir şey eksik.
Abi damat yok ya.
Kestik. Damadı getirin.
Ama yok.
Elmam nasıl arkadaşlar? Birazdan
Arkadaşlar yoruma yazsanıza. <laughs> Çok iyi, hayatımda böyle bir elma görmedim. Yazar mısınız?
birazdan zehirli elmayı ona yedireceğim.
Sürekli bu konuyla ilgili çok söyleniyorum. Ya yedi yirmi dört açık nöbetçi eczaneler var. Ya neden nöbetçi kuaför yok ya? Ben kendim bu saatte evlenmek istiyorum. Neden bu saçımı ben kendim yapıyorum? Kanka ben girişimci olmak istiyordum ya hayatım boyunca.
Evet.
Benim ilk fikrim şuydu.
Hı.
Bir tane yıkamacı açacağım. Bütün güzel sarışın kızları oraya dolduracağım.
<laughs> Hepsini yıkayacağım mı?
Yok, kızlar arabaları yıkayacak.
Biliyor musun bu gerçekten tutar ya.
Ama ben vazgeçtim.
Neden?
Nöbetçi kuaför açtıracağım abi ben. Al sana inovasyon, al sana girişimcilik. Al. İpone saklama alanı doldu diyor.
Yani yüz seksen bin resim sende olsa seninki de dolar diye düşünüyorum.
Kaç?
<laughs> yüz seksen bin. Ama ağlayarak günlüğüme yazabilirim ya. Neyse dur TikTok'tan çekelim o zaman.
Günlüğünün üstünde Winx yoksa yazma bence.
Barbie var olmaz mı?
Barbie olmaz. Ya Barbie'lerin şimdi hepsi harbi olduğu için Barbie'ler de bozuldu arkadaşlar. Şimdi elime bir tane kapatıcı aldım. Bu kapatıcıyı neden aldım bilin bakalım. Ya şimdi YouTube videosu çekmek bilmem ne zor işler, tamam mı?
Hı.
Benim hayatta bu kadar çok zorlandığımı belli etmemem lazım.
Yani gözaltı morluklarımı kısacası kapatmak istiyorum diyor.
Ya bu benim var ya özel ChatGPT'm ya. Kurban olurum sana ya. O kadar o kadar iyisin ki sağ ol ya. Bir gelinin en çok ihtiyacı olan şey ne biliyor musunuz?
Nedime.
Kırmızı başlıklı kız.
Eyelinerımı da çekemedim, o kadar mutsuzum ki. <laughs> Utanmasam Fizan'a kadar kuyruk yapacakmışım, baksana.
Ya eyelinerımı çekemedim. Çok mutsuzum ya.
Evet bu arada.
Bak o eyeliner'ın eşit olmazsa ben ne yaparım biliyor musun? Bu çektiğimiz videoları paylaşmam.
He.
Direkt son silinenlerden de anında gününde silerim. otuz günde bekletmem.
Wow. Ya bu çok kalın oldu sanki bak.
Ya.
Ya.
Abi senin o eyeliner'ı beynine kadar getirmen lazımdı.
Hı.
Sen aynı zamanda gelinin kız kardeşi rolünü yapmayacak mıydın bu videoda?
Hayır, ben Nedim'e, kırmızı başlıklı Nedim'e olacağım.
Abi
Bir de bu çıktı ya.
Bizim kurt nerede?
kurt dağa kaçmış.
<laughs> Dağdaki keçiyi yakalamış mı?
Bilmiyorum, keçiden de dinlemek lazım.
Şey.
Şimdi burnumun ucunu o kadar çok e, aydınlatacağım ki eğer geri gelirse hani ayna olmadan kendini görebilsin diye. Bu hikayede bana baktığı zaman kendini görürse belki beni bir kere daha sever.
<laughs> Bir kere daha ben bu kızı niye terk ettim diye sorgular.
E, sorgulamasın mı? Boşuna mı parlattım burnumun ucunu Pinokyo gibi?
Pinokyo'nun hikayesini bilir misin?
Vallahi bir hikaye daha bilmek <laughs> istemiyorum.
Bence kırmızı başlıklı kız kırmızı başlığından değil de rujundan almış olabilir mi adını?
Oğlum ben bugüne kadar nasıl bunu düşünemedim? Ya sen bu kadar düşünürken zorlanmıyor musun Selen? Abi neden bir insan eski sevgilisinden bahsederken hep rahmetli der?
Benim için öldü çünkü.
Birazcık anılara saygı. Ya keşke her gün Cadılar Bayramı olsa ya.
Bize her gün Cadılar Bayramı.
Abi evlilik kimisi için korkulu rüya değil midir? Olmadı mı şimdiye kadar?
Doğru bu arada, benim de öyle yani, ben de korkuyorum.
Ben o yüzden böyle bir konsept yaptım.
Peki benden ne istedin? Beni niye kırmızı başlıklı kıza çevirmek istedin?
Abi biz şimdi bir tane hikaye dinledik, tamam mı? Biz o hikayeyi kurt
Biz o hikayeyi kurttan da dinledik. Kırmızı başlıklı kız kaşarlık yapmış.
dinledik
<laughs> Anneanneden de dinledik.
diye. He.
<laughs>
Ya o kadar çok dinledik ki dedim ki kırmızı başlıklı kız gelsin, bu işe bir açıklık getirsin diye düşündüm.
Hı.
Açıkla. Kahpe mi abi bu kırmızı başlıklı kız?
Bizde kahpelik olmaz.
Biz işimize gelmeyeni direkt şut ve gol. Mesela ben yolda kurtla karşılaştım. Kurt bana yani musallat olmasın, elimdekileri istemesin diye hemen gittim açık adres verdim anneannemin evine.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
<laughs> Oysa ki kadıncağıza meyve götürüyordum. Canı meyve istemiş. Ya şimdi siz konuşun işte. <laughs>
Kırmızı başlıklı kız kahpelik yapmış arkadaşlar.
No, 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 no. Şimdi şöyle oldu. Annem bana elma verdi. Hadi dedi bunu anneannene götür. İşte biz de böyle bir çiftlik evinde falan kalıyoruz. Yan tarafta duruyor. Ay dur canım çekti. Neyse. Sonra ben yolda kurtla karşılaştım. Bana dedi kişisel erişim noktasını paylaşır mısın? Benim dedi internetim bitti. Meğer bu da influencer falanmış, böyle her şeyi çekiyormuş. Artık kurtlar devrim geçirmiş. Neyse ben de dedim benim adımı öğrenmesin bari kendi adımı hücreselimi vermeyeyim. Neyse bu bir iki ısrar edince hadi dayanamadım. Hadi hadi dedim, hadi gel açayım, hadi yine iyisin. Sen gel. Hücresel veri paylaştığımda anneannemi bul. Benden önce eve git.
Ee?
Sonra ben tabii tin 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 gidiyorum falan. Bir gittim. Anneannemin yerinde kurt var. Gerisini ne sen sor ne ben söyleyeyim yani.
Ya ben bu elmayı niye yedim ya? Ya benim bu hikayeyi dinlerken benim çekirdek yemem <laughs> lazımdı aslında ya. Niye elma getirdin? Beyaz giyme. Toz olur.
Söz olur.
Toz ve söz değil mi oğlum bu?
Ay dur bir dakika. Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz. Ay bak onu bile bilmiyorum, görüyor musunuz? Zeki bir kız olarak hemen gittim avcıya haber verdim.
Ya o kadar elmayla zahmet etmeseydin keşke.
Ama sen çok güzelsin.
Ya keşke bugün evlenebilseydim ya.
Şey, evlendirin benim mümin kardeşlerim.
Keşke her gün Cadılar Bayramı olsaydı.
Beni her gün bayram. Katılıyorum.
Ama Cadılar Bayramı değil.
Gül vereyim mi abla?
Bence vermem lazım.
Ver ver.
Buyur abla. Gül vereyim sana, al.
Bana gül.
Buyur abla.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Baş tacı.
Bay bay, ben bozkurtluyum ama ara sıra çiçekçilik yapıyorum. Hadi Allah'a emanet.
Bence sen adamın dibisin.
Ben ünlü adamım ha.
Ya Selam, bir yurt dışına gidip bize taksi plakası çözemedin ya. Senden de kırmızı başlıklı kız olmaz.
Ben kulübe gelirsem tüm sarışınları kaparım. Altında Volkswagen G T E. Herkesi getirdim G T E. Tertemiz bebe. Selamlar.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Esin'in kanalına üye olun.
Esila ablanın YouTube'unu takip edin ve abone olmayı unutmayın.
Lahmacun ayran, karın sana hayran kocam.
Sen evime sarayıma damat yapacağım.
Ya çok güzel gülmüyor mu abi?
Bilmem, bakmadım. Ben evliyim çocuk.
Biliyorum evlisin, seni bekliyorum.
Hadi videoyu kapatalım. Bir, iki, üç. Bir sonraki videoda
görüşmek üzere.